TİM OSGB olarak 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'ne özel Ankara'daki gazetecilere ilk yardım eğitimi vererek bir araya geldiniz ve bir etkinlik düzenlediniz. Neler hissediyorsunuz, neler söylemek istersiniz?
Öncelikle 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Gününüz kutlu olsun. Bugün asıl emek veren, sahada olan, her anımızı, her olayı, dünyadaki, ülkemizdeki önemli olayların asıl kaynağını aldığımız yer sizlerin yanı. Sizlerden alıyoruz bu kaynakları. O yüzden sizin gününüzü birlikte kutlamak istedik. Bunu da anlamlı bir şekilde yaparak ilk yardım eğitimi düzenleyerek bir sosyal proje haline getirerek yapmak istedik. Çünkü sizler biliyorsunuz sahadasınız, savaş alanındasınız. Herhangi bir kazanın ortasında asıl sizler yer alıyorsunuz. Bundan dolayı da bu eğitimi ilk alacak olan kişiler ki mesleğiniz o kadar kıymetli ve o kadar önemli ki toplumun yapı taşlarından bir tanesini oluşturuyor. O yüzden ilk önce sizlere bu eğitim vermek istedik. Bu eğitim verirken de şunu söyledik. İlkokuldan itibaren bunu alınması gerekiyor. Çünkü önümüzde bir can var ve bu canı kurtarabileceksek eğer ilk yardımla, hayati müdahalelerle yapabiliriz diye düşündük. Güzel bir gün oldu. Bugün mutlu oldum ben birlikte olmaktan. İstişare ettik, konularımızı birlikte değerlendirdik, sorunlarımızı paylaştık. O yüzden güzel bir gün geçirdiğimizi düşünüyorum. İnşallah sizler için de öyle olmuştur. Sadece 10 Ocak'ta kalmasın tabii. Bizim arada bir araya gelerek daha fazla istişareler yapıp daha güzel sosyal sorumluluk projelerine imza atmamız gerektiğini düşünüyorum. Bizim yaptığımız işe hep ben şöyle bakıyorum. 15 senedir iş sağlığı güvenliği sektöründeyim. Herkesin yaptığı iş çok kutsal, çok güzel bir iş. Bizim yaptığımız iş şöyle, aman adamın canına bir şey olmasın. Yani bizim burada iş sağlığı güvende verdiğimiz mesaj bir kişinin dahi burnu kanamasın. Şimdi sizlerin yaptığı da olay yerinde çekerken aslında canınızı bir kenara bırakıyorsunuz. Bütün durumları, felaketleri bir kenara bırakıyorsunuz. Kuyuysa, yangınsa, depremse direkt siz atlıyorsunuz. En önde siz yer alıyorsunuz. Neden? Doğru haberi yapmak için. Düzgün kanaldan çekip ilk elden bize teslim edebilmek için mücadele veriyorsunuz. Aslında sorunuz üzerine asıl sizin ilk önce iş sağlığı güvenliği ile ilgili kendi canınızı koruyup kollayıp ilk yardımı ilk önce sizin bilip daha sonra bunu topluma ilerletmemiz gerektiğini düşünüyorum bu konuda.